Merhabalar, Pathfinder anket uygulamasına göre bu videonun konusu AlchemyPay projesi. Başlayalım. Benim bu videoyu hazırladığım esnada AlchemyPay CoinGecko'da yaklaşık 490. sırada ve yaklaşık 130 milyon dolar market cap'e sahip. Hemen web sitesine girelim. Önce bir sloganından projenin ne olduğunu anlamaya çalışalım. Projenin adı zaten AlchemyPay. İçerisinde Pay var, ödeme var. Hem de sloganında geleneksel para ile kripto arasında bir köprü olduğunu bize yazıyor. Hemen sağ tarafta da gördüğünüz üzere Türkiye'den giriş yaptığım için hemen Türk lirasını algıladı. Karşısına da ACH çıkarttı. Proje temel olarak şurada gördüğümüz ödeme aracı parçası. Ama tabii bunun üzerine kurulu birçok yan sistemde mevcut. Az sonra birazcık daha detaylı bir şekilde anlamaya çalışacağız. Önce CoinGecko'daki temel verileri üzerinden bir geçelim. Proje Ethereum üzerinde bir token olarak çıkmış, uzun bir zamandır piyasada olan bir proje. Kendi chain'ine geçiş yapma aşamasına yaklaşmaya başlamış durumda. Ama şu anda bu videoyu çektiğim esnada hala Ethereum üzerinde bir token. O yüzden kaynak kontrolünü yaparken buradaki Ethereum tarayıcısını kullanabiliriz. Buradaki maksimum kaynak ve toplam kaynak şu anda doğru, yani 10 milyar. Fakat kendi chain'ine geçiş yaptıktan sonra tabii ki burada bazı değişiklikler olabilir. Onu yorumlamaya çalışacağız videonun geri kalan kısmında. Sirkülasyon kaynağı da burada yaklaşık 5 milyar gibi bir rakam görünüyor. Yani %50'lerde gibi görünüyor. Ama benim videodan önce yaptığım çalışmaya göre %60 civarlarında sayılabilecek bir sirkülasyon kaynağı var. Yani bir tık daha artmış diyebiliriz. Grafiğe geldiğimizde yaklaşık 4,5 yıldır CoinGecko'da olduğunu görüyoruz. 4,5 yıllık grafik ve %60'larda olan sirkülasyon kaynağı projenin artık yavaş yavaş tok bir proje, gelişmiş bir proje olduğunu bize gösteriyor. Borsalara geldiğimizde piyasadaki bilinen çok borsada listeli olduğunu teyit edebiliyoruz. Detaylarına girmeden önce hızlı bir özet geçelim. Kaynak dağılımımızdaki riskimiz orta düşük düşüğe daha yakın. Fiyat grafikteki riskimiz orta düşük düşüğe daha yakın. Borsalardaki riskimiz yok denecek kadar az. GitHub'la devam edeceğiz. Bu projenin GitHub linkini web sitesinde de bulamadım. Dış kaynaklarda da bulamadım. Alchemy adında başka projeler var. Araştırdığınızda onlara denk gelebiliyorsunuz. Ama direkt Alchemy Pay'in GitHub'ını eğer bulursanız, linkini bırakırsanız sevinirim. GitHub'a şu anda tik atamıyoruz. Çünkü bulamadık GitHub'ını. Proje 4,5 yıllık serüvenin sonunda ödeme aracı olduğu için birçok Web 2 bağlantısı var. O yüzden paylaşmaktan çekinmiş olabilirler ama yine de 4,5 yılın sonunda ufak tefek de olsa paylaşmaya başlamış olmaları gerekirdi. Twitter paylaşımlarında herhangi bir problem yok. Düzenli olarak dolu dolu içerikler geliyor. 4,5 yıl sonra bile ciddi partnerlikler ve projede gelişmeler sıklıkla devam ediyor. Şimdi tekrar web sitesine gelelim. Önce projenin bu ödeme aracı olma konusunu nasıl hallettiğini kabaca bir anlamaya çalışalım. Ondan sonra da sitenin üzerinden çok hızlı bir şekilde geçelim. Projenin token'ı Ethereum'un üzerinde miydi demiştik. O yüzden buraya Ethereum'u koyalım. Şurada da projenin token'ı olsun. ACH token.
Şimdi proje bu ödeme aracı konusunu nasıl yapıyor? Az önce gördüğünüz üzere web sitesinin üzerine bir parça vardı. Bir web sitesi var, üzerinde bir parça var ve bu parça ödeme aracı aslında. Bu ödeme aracı olan parçayı AlchemyPay projesinin kendisi sağlıyor. Bunun kodunu, altyapısını kendi sağlıyor. Bunu dışarıdaki şirketlere, kurumlara, kuruluşlara, kripto projelerine, her türlü yapıya entegre edebiliyor. Entegre edebildiği için şu an web sitesine gezdiğimiz zaman da göreceğiz. Bu şirketler, kurumlar, kuruluşlar, kripto projeleri gelip AlchemyPay ile iletişim kurarak, otomatik olmuyor bu sistem, İletişim kurarak bu sistemi kullanmak istediklerini söylüyorlar. Sonra AlchemyPay bu sistemi getirip o kişilerin web sitesine, o kurum kuruluşların web sitesine entegre edebilecek küçük kod parçasını veriyor onlara. Onlara özel oluyor tabii ki bu kod parçası. Bu kod parçası sayesinde bu kurum kuruluşlar Alchemy Pay'in ödeme aracını sitelerine yerleştirmiş oluyorlar ve hangi tokenları, hangi fiyat paraları desteklemek istiyorlarsa bunları dahil ediyorlar. Tabii bunu yapabilmek için AlchemyPay bu sistemi entegre ederken şirkete diyor ki şu kadar AlchemyPay bana ödemen lazım. İşte şu kadar AlchemyPay elinde tutman lazım. Daha fazla tutarsan transaction ücretleri daha ucuz olur diyor ve ACHtoken burada devreye giriyor. Peki AlchemyPay bu işi nasıl yapıyor? Bu küçük kod parçası aslında arka tarafta Alchemy Pay'in bir Web2 sunucularına bağlı. Tek sunucu değildir. Sunucularına bağlı. Bu sunucularda dışarıda likidite kullanmak zorunda. Nasıl? Çünkü şirketin ön yüzünde burada alım satım yapılabilmesi için hem fiat paradan hem de alım satım yapılan token'dan, örnek veriyorum Bitcoin olsun, coin'den sürekli olarak elde olması lazım ki alınıp satılabilsin. O yüzden Alchemy Pay'in sunucuları likidite havuzları kullanmaları gerekiyor. Bu likidite havuzu kullanma konusunda AlchemyPay ilk olarak merkezi borsalardan başlamış. İşte burada gördüğünüz gibi OKX, Bitget, Binance birçok borsadan başlamış. Bu merkezi borsaların likiditelerini kullanıyor. Daha sonra merkeziyetsiz yapıların da işte Uniswap ve benzeri merkeziyetsiz yapıların da likiditelerine dahil olmaya başlamış. Yani ön tarafta alım satım yapılırken aslında AlchemyPay çok basit bir arayüz olarak görünen bu yapının arkasında bildiğimiz merkezi borsalar ve merkeziyetsiz borsaların likiditelerini kullanıyor. Bu süre zarfında da tabii ki birçok anlaşma var. Şirketle anlaşma yapıyor onlar. ACH tutuyorlar, ACH tutuyorlar ellerinde. Ne kadar çok tutarlarsa transaction ücreti o kadar düşecek diyor. Ama ACH'ın kendi yapısında da sunucunun giderleri var. İşte burada likiditesini kullandığı borsalarda Fee ödüyorsa oradaki fee'lerin giderleri var. Anlaşma yaptıysa fee'ler olmayabilir. Aslında çok kompleks bir sistem ama ACH temel olarak bu sistemi kullanmak isteyen şirketlerin elinde tutması, alması ve elinde tutması gereken bir token'a dönüşmüş durumda. Tabi bu Ethereum üzerinde olduğu için sisteme direkt dahil olamıyor. Gördüğünüz gibi uzakta duruyor ve şirketler alıp elinde tutmaları gerekiyor ACH'ı ve bu birazcık manuel bir yapı gördüğünüz üzere. Token direkt Web3'ün üzerinde kullanılmıyor. ACH'ın ekibi bu durumu da 4 yıldır 5 yıldır yaşadığı için artık bu işe bir çözüm bulma yoluna girmişler. Katman 2'ye geçmektense kendi chain'lerini oluşturma kararı almışlar ve Alchemy Chain adında chain çıkartma yoluna girmişler. Belli bir seviyeye gelmiş. Yakın zamanda tam anlamıyla bu sisteme entegre etmek istiyorlar. Şu anda projenin temel konsepti bu şekilde. Bu temel konseptin yanına bazı yan özellikler var. NFT'lerin alıp satılabilmesi gibi, kripto ile ödeme almak istiyorsanız onu da direkt entegre edebiliriz sitenize şeklinde. Aynı zamanda yine kripto ile ödeme yapmak isterseniz kripto kart da oluşturabiliyoruz şeklinde bazı yan sistemlerde mevcut. Projenin temel olarak ne olduğunu anlamaya çalıştık. Şimdi sitenin üzerinden çok hızlı bir şekilde geçmeye çalışalım. Şimdi sloganın hemen altındaki buton bizimle iletişime geçin yazıyor. Gördüğünüz gibi iletişim kurmak gerekiyor. Dış kaynakların proje hakkındaki söylediği güzel sözler, hangi ülkelere hizmet verdiklerini gösteren bir harita var burada. Şu anda Türkiye yok. Zaten Türkiye'den bahsederiz. Son regülasyonlarla birlikte AlchemyPay'in burada bir şirket kurup regülasyonlara tabi olması lazım ki burada hizmet verebilsin. O yüzden şu anda bu noktada açık var bu projede. Şurada bazı partnerleri görebiliyoruz. Biraz aşağı geldiğimiz zaman başka partnerleri görebiliyoruz. Tüm partnerleri görmek istersek tıklayabiliyoruz. Biraz aşağı indiğimiz zaman likiditeleri ana olarak kullandıkları yerleri yazmışlar. Gördüğünüz gibi Binance, Coinbase, OKX, Uniswap, PancakeSwap. NFT'leri direkt fiat currency'lerle alıp satabildiğimiz bir platform var. Daha fazla öğrenin diye bir butonumuz var burada. Yine biraz aşağı indiğimiz zaman 3-5 satır kodu sadece sitenize entegre etmeniz yetiyor. Biz zaten kodu hazırlayıp size veriyoruz şeklinde bir açıklama var. Yine bizimle iletişime geçin butonu var. Yine biraz aşağı indiğimiz zaman blog paylaşımları var. Projenin blog paylaşımları düzenli olarak devam ediyor. Projenin son yıllarda neler yaptığını, gelişmelerin neler olduğunu, bilgileri alabileceğimiz güzel bir yer burası. Blog paylaşımları iyi bir durumda. Projenin bazı istatistikleri ve bazı etkinliklerden görüntüleri koymuşlar buraya. ACH token ile ilgili bilgileri içeren bir sayfa yönlendiriyor bu buton. Bundan sonra şurada tıklayacağız. O yüzden tıklamıyorum. Yine bizimle iletişime geçin ve son menüye geldik. Son menünün üzerinde de linklerimizin içerisine hızlı hızlı girelim. On off ramps dediği bu zaten alım satım aracı olan kısım. Bunun detaylarını anlatıyor burada. Apply dediğimiz zaman kendi şirketimiz için başvurabiliyoruz. Altında NFT'lerin alım satımı için oluşturulmuş parça var. Bunun detaylarını anlatıyor. Yine iletişim kurarak entegre edebiliriz. AlchemyPay olduğu zaman 2-3 hamlede yapılabiliyor. AlchemyPay olmadığı zaman cüzdan kuracaksınız, şifresini tutacaksınız gibi bir sürü detay var. Bunu da göstermişler. Burada bir sonraki kart. Kartta oluşturabiliyorsunuz. Direkt kendi şirketinizin logosunu falan koyarak oluşturabiliyorsunuz. Kartla da ödeme yapılabilir hale getirebiliyorsunuz. Kripto ile fiat arasında. Bu kartlar bildiğiniz üzere birkaç yıl önce bir ara çok çok popüler olmuştu. O sırada Binance de bu işe çok yoğunlaşmıştı. Ama sonra girdikleri ülkelerdeki regülasyonlar, Mastercard, Visa'nın yaptığı bazı ek sistemler doğrultusunda kripto kartları çok popüler değil günümüzde. Ama tekrar popüler olmayacak diye bir kaide yok. Hala burada bu sistem var. Kripto ödemeleri de almak isterseniz yine tıklayıp detaylarını öğrenebilirsiniz. Bir barkod sistemini entegre edip yaptığınız işe kripto üzerinden ödeme alabiliyorsunuz. AlchemyPay altyapısını kullanarak Integrate'e basarsanız yine iletişim kurarak bunu kurmaya çalışabiliyorsunuz. Ama tabii burada regülasyonlar devreye giriyor. İçinde bulunduğunuz ülke muhtemelen dünyanın %90'ı şu anda kripto ile ödemeye okey diyemiyor. Birkaç tane ülke var şu anda. Benim bildiğim kadarıyla işte Filipin var, El Salvador var, birkaç ülke daha var. Diğer ülkelere de yavaş yavaş gelecektir regülasyonlarla birlikte. Community'nin altında About var. Burada misyon, vizyon gibi bilgileri görüyoruz. Bizim için partnerler de görüyoruz. En önemlisi ekibin olduğu yer. Burada ekipte gördüğünüz üzere fareyle üzerine geldiğim zaman detaylarını yazıyor. Yönetim ekibi ve danışman ekip şeklinde yazmışlar. Sadece NFT'ler var. İsimler tam olarak belli değil, linkler yok ama tam bu noktada tekrar YouTube'a gelelim. AlchemyPay Interview diye arattırdığımız zaman karşımıza John Ten çıkıyor. Gördüğünüz gibi 3 yıl kadar önce aktifmiş, 2 yıl kadar önce aktifmiş. Sonra aktiflik birazcık azalmış ama hala aktiflik var. John Ten'in dışında bazı kişiler daha var. Ve şurada AlchemyPay'in kendi YouTube kanalı var. Gelmişken buraya da bakalım. 117 tane video var gördüğünüz gibi. Eski bir YouTube kanalı, yıllardır paylaşım var. 3-4 yıl önce paylaşımlar çok sıkmış. Son yılda birazcık azalmış, birazcık etkinliklere dönmüş. Ama sistem oturduğu için zaten çok da fazla teknik anlatıma gerek kalmamış artık son yıllarda. Ama paylaşımlar yine de devam ediyor ve ekipten kişileri kamera karşısında ara ara görebiliyoruz. Ekipten geçer not aslında proje alıyor. Tekrar aşağı geliyoruz. About'a baktık. ACHtoken bizi ilgilendiren önemli konulardan bir tanesi. Burada biraz aşağı geldiğimiz zaman bu token ana kullanım alanlarını şurada görebiliyoruz. İşte pledging dediği sisteme entegre edecekseniz ACH elinizde tutmanız gerekiyor, almanız gerekiyor.
Transaction komisyonlarını indirmek istiyorsanız kendi platformunuzdaki alım satımda elinizde yine ACH tutmanız gerekiyor. Bunları yaptınız ve platformunuzda artık kullanılıyor alım satım. Ne kadar çok kullanılırsa o zaman da aslında ACH kazanabilir duruma geliyorsunuz. Aslında distribution, yani asıl dağıtım noktası da burada yine çalıştıkları şirketler üzerinden oluyor projenin. Kariyerlerde iş ilanları var. Bakabilirsiniz. İlginizi çeken bir şey olabilir. Dokümantasyon oldukça teknik, dolu dolu. Zaten herhangi bir şirket entegrasyonu yaptıktan sonra herhangi bir pürüz yaşarsa işte API'leri, benzer bilgileri burada bulabilmesi gerekiyor. Bunların hepsi var. Olmuş artık orası. Oturmuş, sağlamlaşmış. Blog'dan zaten bahsetmiştik. Diğer linkler zaten kullanım şartları ve benzeri linkler. Yukarıda farklı iki tane linkimiz var. Bir tanesi community'nin altında Global Ambassador Program, temsilci programı. Burada geldiğimiz zaman başvurun diyor. Gördüğünüz gibi şu ülkelerde şu an ihtiyacımız var diyor. Bunların arasında yine Türkiye de var. Ama tabii bir regülasyon problemi varsa burada Türkiye'de bu projenin temsilcisi olmak ileride yasal bir süreç doğurabilir. O yüzden dikkatli olmak lazım. Yine de başvurabilirsiniz ilgileniyorsanız. Bir de Alchemy Chain var. Gördüğünüz üzere az önce konuştuğumuz konu. Bu geliyor yolda diye sürekli Twitter'da, blogda, YouTube'da paylaşımları görebilirsiniz. Şu anda tam anlamıyla aktif değil. Ama aslında internetten araştırırsanız basit bir seviyede aktif hale getirmiş ön testlerin yapıldığını görebilirsiniz. Şimdi projenin ne olduğunu anlamaya çalıştık. Sitenin üzerinden geçtik. Ekipten de bahsettik. YouTube'dan da bahsettik. Gelelim değerlendirme aşamasına. Tabii ki önce eksileriyle başlıyoruz. Projenin bir tane, iki tane büyük eksisi var. Birincisi Ethereum üzerinde token olması. Ethereum üzerinde token olunca kurulan sistemlerin içerisine bu token direkt olarak entegre olamıyor. Transaction ücretleri, süreleri biliyorsunuz bunlar çok uygun olmuyor. O yüzden AlchemyPay de bunu entegre etmemiş durumda. 4 yıl 5 yıl geçmiş, proje tamamen oturmuş, ayakları yere basmaya başlamış. Ama tabii ACH direkt işin içerisinde değil. O yüzden manuel olarak şirketlerle birlikte iletişim kurarak alver yapmak durumundalar. Bu da çok sağlıklı bir süreç değil. Ama tabii proje bunu anlamış, o yüzden kendi chain'in üzerine geçiyor. Daha otomatik bir sisteme doğru ilerlemeye çalışacaktır. Sistemde oturduğu için 4-5 yıl sonra her şey oturdu, ayakları yere basmaya başladı. Artık chain'imize geçebiliriz. Aslında sağlıklı bir davranış. İkinci eksisi regülasyonlar. Şimdi kripto ile ödeme yapabilme konusu, işte direkt fiyattan kriptoya geçebilme, likiditelerin kullanılabilmesi konusu çok meşakkatli bir konu. Zaten işte merkezi borsaların likiditelerini kullanmak için kurumsal hesapların açılması, bunların içerisinde likiditelerin oluşturulması, KYC'lerin yapılması gibi süreçler çok çok zahmetli ve maliyetli süreçler. Ama AlchemyPay bunu belli bir noktaya kadar getirmiş. Bu saatten sonra içinde bulunduğu ülkelerin tek tek regülasyona tabi olması lazım. Bu regülasyona tabi olma süreçleri de çok sancılı süreçler. O yüzden bu zorlu ilerleyen bir süreç proje için, kompleks ilerleyen bir süreç. Bu da projenin çok hızlı iyi noktalara gelmesine her zaman engel olacak bir konu. Bu da ufak eksi veya pürüzlü noktalardan bir tanesi diyebiliriz. Projenin artı yanı ise tokenomics'te belli bir tokluk oluşmuş. Borsa listelemeleri belli bir noktaya gelmiş. GitHub'ımız yok. O da ufak bir eksi şu anda. Ama proje çalışır hale gelmiş. Birçok aslında dış kurum kuruluş Alchemy Pay'in altyapısını kullanıyor. Bazılarından biz haberdar bile değiliz. O yüzden artık kendi varlığını benimsetmiş, düzgün ilerleyen bir proje. Ve fark ettiyseniz şuradaki fiyatta da az sonra değerlendireceğiz. Yavaş yavaş tok hale gitmeye çalışan bir proje. YouTube paylaşımlarını, projenin bugüne kadar yaptığı işleri, partnerlerini de eğer takip edip incelerseniz göreceksiniz ki ağırbaşlı, sağlam bir şekilde ilerlemeye devam eden bir proje. Önümüzdeki süreçte bu ödeme aracını entegre ede ede devam ederken kendi chain'inde tam anlamıyla çıkartıp daha otomatik bir hale getirirse çok büyük avantaj olacaktır proje için. Şuradaki tokenomics'te herhangi bir değişiklik yapmaması lazım chain'ini açarken. Şimdi fiyatsal olarak değerlendirirken de o noktalara birazcık değinelim. Sert bir boğaya giriyorsak projenin fiyatı mutlaka bir noktada boğaya dahil olacaktır ve artacaktır. Zaten hafif bir hareketlilik olduğunda artış yaşamış gördüğünüz üzere tekrar ayı geldiği zaman da düşüş yaşayacaktır. Ama burada önemli olan nokta şu: çıkış yaptığından bu yana bakın hep alt çizgisini bir tık üste atmış. Her yukarı çıkıp inmede bir tık üste atmış ve tokenomics'te de herhangi bir aldatıcı, pürüzlü nokta bırakmamış. O yüzden fiyat tık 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 yukarıya doğru gidiyor ve bizim kripto projelerinde görmek istediğimiz görüntü temel olarak bu. Tekrar bir boğa ayı süreci yaşanırsa bence proje yine benzer bir hareket yapıp alt çizgisini bir tık üste atabilir. Bu potansiyeli var ama burada önce ayıdan da bahsedelim. Ayı veya yatay süreç devam ederse projeden çok yumuşak bir düşüş trendi beklerim ben. Çok sert hareketler beklemiyorum. Şimdi boğa ayı süreci geçip de tekrar düşüş yaşadığı noktada fiyatın çok dalmaması için aşağılara proje kendi chain'ine geçerken şuradaki toplam kaynak, maksimum kaynakta sert ve saçma bir hareket yapmamalı. Birçok proje biliyorsunuz belli bir süre sonra Ethereum üzerinde token olmaktan kendi chain'ine geçme veya başka ağlara geçme kararı alıyor. Oralarda toplam kaynağını çok şiddetli miktarda arttırabiliyorlar. 2 katına, 3 katına çıkartanlar olabiliyor. Bu durum tabii ki topluluklar tarafından negatif.
etki yaratıyor ki bu proje topluluklarla değil daha çok şirketlerle, kurum kuruluşlarla iletişim kurduğu için onlardan daha sert bir tepki alabilir. O yüzden kendi chain'ine geçerken toplam kaynağını 10 milyarlarda tutup yıllık enflasyon koyacaksa işte %1 civarlarında bir enflasyon koyup yoluna devam edebilir kendi chain'i ile. Eğer bu şekilde devam ederse işler yolunda gider. Büyük bir hack durumu yaşanmazsa, yeni partnerlikler gelirse, chain geldiğinde ACH biraz daha otomatik bir şekilde sisteme dahil olursa, bu boğa ayı sürecinden sonra yani bu tip noktalarda işler yolunda giderse alt çizgisini çok daha yukarılarda bir yerlerde bile tutabilir bu proje. Fark ettiyseniz çok bilinçli ayakları yere basacak şekilde ilerlemeye çalışıyor ama gidip toplam kaynakta çok şiddetli bir artış yaşatırsa, ACH'ı kendi chain'ine geçirirkenki dönüşümde fail verirse, bir hack durumu yaşanırsa bunlar da olabilir. Bunlar olursa eğer boğa ayıdan sonra fiyat mevcut noktanın altına bile dalma ihtimali yaşayabilir. Projenin sıralamadaki yeri 490. Bana sorarsanız çok sağlam gelmiş. Piyasada da yani herkesin belli bir dönemde adını duyduğu projelerden bir tanesi. Fakat projenin işte regülatif bir tarafı olduğu için nerede hangi şirkete, hangi kurum kuruluşa hizmet verecekse o şirketin içinde bulunduğu ülkenin regülasyonları önemli. O yüzden süreç hep yavaş ilerlemek durumunda. Sürekli toplantılarla ilerlemek durumunda. O yüzden sıralamada 490'dan yukarıya doğru ufak ufak hareket eder gibi görünüyor. Bakın her işte boğa ayı hareketinde üstüne koya koya ilerleyen projelerden birçok proje aşağıya düşüyor. O yüzden proje sıralamada yukarıya doğru sıyrılmaya devam eder gibi görünüyor. Ama bir anda işte ilk yüzlere, ilk 200'lere girmesi çok olası görünmüyor. Bana sorarsanız kısa orta vadede 300-500 bandında devam eder gibi görünüyor. Kısa orta vadenin işte atıyorum kendi chain'i çıktı, 8-9 ay geçti, yavaş yavaş sistem oturuyor. Büyük bir hack yaşanmadı. Tokenomics'te bir saçmalık yaşanmadı. Yeni partnerlerde ufak tefek projeye dahil olmaya devam ediyor. Sonra 300'ün üstüne atıp ilk 100 ila 300 arasında bir yerlere demir atma ihtimali var projenin. Ama ilk 100'e girip de oraya demir atma ihtimali bu proje için oldukça zor. İlerleyişi zaten yavaş. Regülasyonlar ve entegrasyon uzun sürdüğü için ve her yukarıya doğru gittiğinde de benzerinin yapılıp rekabeti arttırma ihtimali daha yüksek. Şu anda bu alanda çok fazla projeye denk gelmedik. Ödeme aracı olan, ödeme chain'i olan, ödeme coin'i olan birçok projeye denk geldik. Ama direkt bu ödeme tool'u, direkt kelimenin tam manasıyla araç olan AlchemyPay gibi projelere çok denk gelmedik. Yani denk gelsek bile Alchemy Pay'in piyasada bilinirliği yeri oturmuş durumda. Ama gidip de ilk yüzlere dayayıp yukarı doğru gitmeye çalıştığında zaten regülasyonlarla içinde bulunduğu ülkelere kendi kod database'ini, bu işin nasıl yapıldığını da anlattığı için hemen benzerleri gelip piyasaya girme ihtimali var. Rekabet de artacaktır. O yüzden ilk 100'e gidip yerleşmesinin zor olduğunu düşünüyorum ama ilk 100-300 arası bir banta oralara bir yere gidip demir atma ihtimali olduğunu düşünüyorum projenin.
Evet. Söyleyebileceklerim bu kadar. Unuttum atladığım şeyler olabilir. Eğer yorum olarak yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Kapatmadan şu son soruya da cevap vermeye çalışayım. Siz olsanız bu projeyi sepetinize ekler miydiniz? Şimdi projeyi ben çok daha eskilerden görmüş olsaydım Web 2 tarafı fazla yüklü olduğu için, bir ödeme aracı olduğu için projeyi sepetime eklemezdim. Ama bakın ben eklemezdim dediğim bir proje hep alt tabanını yukarıya doğru götürmüş. O da her zaman doğru karar veremediğimizi bize gösteriyor işte. Ben yani açıkça söylüyorum, eskiden görseydim bunu, buralarda da görseydim, buralarda da görseydim eklemezdim. Derdim ki bunun Web 2 tarafı fazla. Bunun işte regülasyonlarla entegrasyonu zaman alır, zordur. Bu projenin başına hack olayı gelebilir deyip uzak dururdum. Ama proje taş gibi ilerlemiş, sağlam bir şekilde belli bir noktaya kadar gelmiş. Peki bu saatten sonra ekler miyim? Ethereum'dan kendi chain'ine geçip tam otomatize etmeye çalışıyor ya. Bir de ayaklarını yere sağlam basa basa ilerlemeye çalışmış. Bugüne kadar çok iyi bir durumda gelmiş. Ekipten kişileri de ara ara görebiliyoruz. O yüzden bir kere ben bu projeyi bir radarıma alırım. Nereye doğru gidiyor anlamaya çalışırım. Piyasada işte ilelebet kalabilecek projelerden bir tanesi mi değil mi? Bunu anlamaya çalışırım. Direkt karar veremiyorum sepete alırım veya almam diye ama radara alırım. Bir süre takibime mutlaka alırım. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.